Bismillahirrahmanirrahim. Üç aylar, gecesi ve gündüzü dahil yirmi dört saat. Her günün yirmi dört saati de mübarektir. Rahmet eder boyuna. Cenab-ı Hak Recep ayını benimdir diyerekten kendisi zatına tahsis etmiş. Allah'ın ayıdır. Şaban Peygamberimizin aleyhissalatü vesselamın ayıdır. Ramazan ümmetlerinin ayıdır. Böyle tahsis edilmiş. Cenab-ı Hak ümmeti Muhammed'in kullarına şeref olmak için bu mübarek ayları bize ikram etmiştir. Başka aylarda olmayan rahmeti bu aylarda endirmiştir. Ve bu aylara kim tazim ederse, kim hürmetini gözetip ibadet-ü taat tam meşgul olursa birden terakki eder, birden Cenab-ı Allah'ın rızalığına kolay kavuşur. Gecesinin ve gündüzünün her saati mukaddestir, mübarektir bu ayların. Bu üç aylarda ibadete meşgul olan kazanır çünkü kolaydır ve ruhani neşe verir, ferahlık verir, sıkıntıyı def eder. Günahtan el çeken kalbinde imanın lezzetini duyar, işi rast gider. Haram işte olanların işi ters gider. Haram yiyenlerin malı çürür, az bir müddet için görünür de ondan sonra kaybolur. Buzdan buz olur. İşte bu mübarek aylara yetiştiren Mevla bize bu fırsatı bir daha vermiştir. Gecelerini de boş bırakma, namaz kıl. Gündüzlerini de boş bırakma, hiç olmazsa pazartesi, perşembe bir oruç tut. Kazama kalmış olan diyerekten kazası yoksa anasından, babasından, kardeşlerinden ahirete gitmiş olanlar varsa onların borçlularına ödemek üzere diye böyle niyet yapıp oruç tutarsa cennette Reyyan isminde bir ırmak vardır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Reyyan ismindeki ırmak ismi benzer dünyadaki ırmaklara. Yoksa dünya öyle ırmak görmemiştir. Kudret deryalarından çağlayıp gelir. Ne menbadan başını kimse bilemez, nereye akıp gittiğini kimse bilemez. Allah'ın kudret denizlerinden kaynar. Onu içen kimseler ondan lezzetli, ondan beyaz, ondan tatlı su tatmadık diyecekler. Allah Celle ve Ala bu kendisinin namına olan ay, Recep ayı için, namaz ayı için hürmet yapıp bir gün olsun oruç tutana bu Reyyan ismindeki ırmaktan içirttirecek, pınardan içirttirecektir Cenab-ı Allah. Pınarda dediği vakitte böyle bir iki pınarcık manasına değil, deniz gibi.
Allah'ın rahmetine göre Allah bizi de o mübarek ırmaktan içmeye nasip eylesin. Mübarek aya tazim eden, hürmet eden ve hakkına riayet edenlerden kılsın. Yüz defadan bin defaya kadar la ilahe illallah, bin yüz la ilahe illallah Muhammedun Resulullah deyip gene yüzden bine salavat-ı şerife, yüzden bine İhlas-ı Şerif oku, boş durma izin verilmiştir. Bu söylediğimiz evrad-ı şerife hepsi de kırk bir tarikatın hepsinde vardır. Buna dikkat et. Allah tevfik versin ve aşkı şevkimizi artırsın. Noksan olmayalım. Bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.